Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Ex'ten Next olur mu diye bir video çekmek istedim. Bu arada benim artık kendi çevremde klişeleşmiş bir lafım var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Eskilere rağbet etseydik bit pazarında dükkan açardık derim ben her zaman. Aslında sizin de e, kendiniz için bunu e, rehber bir e, söz olarak almanızı tavsiye etmekle beraber yine de kolektif olduğu için bakalım Ex'ten next olur mu, ne gelecek? Birlikte olduğunuz, ayrıldığınız ex partneriniz şu anda sizle ilgili ne hissediyor, ne düşünüyor ve bir adımı olacak mı diye bakıyoruz. Bakalım. Bu arada videonun kolektif olduğunu unutmayalım lütfen arkadaşlar. Kendinize spesifik durumlar, kendinize özel bilgiler için D M'den ulaşarak özel açılım alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar. Evet, e, burada e, hemen özden söyleyeyim. E, birçoğunuz için e, iletişim e, kısa vade içerisinde belki bir mesajla bir yoklanma, bir iletişim adımı almış kişiler olabilir aranızda. Henüz almayanlar varsa e, kısa vade içerisinde, bir hafta on gün içerisinde, maksimum iki hafta içerisinde e, ex partnerinden e, haber alacak olarak geliyor arkadaşlar. Bir iletişim, bir e, haberleşme adımı alacaksınız olarak geliyor. Buradaki enerjiye baktığım zaman daha çok geçmişte iletişim halinde olduğunuz kişinin yapı olarak bilgisi şöyle geliyor. Ee, soğuk, yani e, duygularını çok net göstermeyen, e, soğuk bir karakterden bahsediyor. E, yanındayken kendinizi tam anlamıyla huzurlu hissedememiş olabilirsiniz. Belki ilk başlarda hissetmiş olabilirsiniz. Belki ilk başlarda sizi böyle çok yıldızlaştırmış, çok yükseltmiş, çok yukarı çekmiş olabilir. Bundan Sebep de bu kişiyle olan ilişkinizde ilerleyen süreçte e, bırakıldığınız git gel duygularında ilk zamanları özlemle e, tekrar o günlerdeki yaşadığınız o üst seviyedeki duyguları size yaşatır mı e, diye kendi içinizde düşündüğünüzden dolayı bu ilişkiden uzaklaşamamış, belirsizlik ve kararsızlık içerisinde kalmış e, olabilirsiniz. Fakat e, bir ihanetle e, belki de bazılarınız ne olduğunu anlamadan bir mesajla e, bir, bir şekilde, yani çok e, yüzeysel ve e, keskin bir şekilde e, sizden uzaklaşmış, sizi hayallerinizle baş başa bırakmış, hüsrana uğratmış. Bu nasıl bir e, şey, ben ne yaşadım acaba dediğiniz yorgun enerjilerde pişmanlık, mutsuzluk, hüsran, belki dayanacak birine ihtiyacınız olduğu bir noktada e, bırakmış ve gitmiş olabilir arkadaşlar. Ex partnerinizden bahsediyorum. Burada giden ex partnerlerde ağırlıklı enerji ona daha iyi konfor alanı sağlayacak olan yerde ya da bazılarının sabit partneri, evli olanlar olabilir arkadaşlar. Üçlü ilişkilerin enerjisi de var burada. Bazılarının sabit partneri de söz konusu olabilir ve e, sabit partneriyle olan ilişkisinde e, bir risk e, oluşması noktasında, sizden mütevellit bir risk oluşması durumunda e, sabit konfor alanını seçmiş ve sizi e, nasıl diyeyim, cız cıvlak <laughs> öyle derdik biz çocukken, cız cıvlak ortada bırakmış ve e, gitmiş bir kişiden bahsediyor. Ex partneriniz e, sizle e, ilk başlarda ruh eşiymişsiniz gibi, sizinle bütünleştiğini, sizin gibi e, bir kadını, bir erkeği daha önce hiç tanımadığını, sizle yaşadığı e, işte tensel birleşmelerinizde sizle yaşadığı duyguyu, hazzı başka birinde yaşamadığını, ilk defa böyle şeyler yaşadığını, ilk defa böyle, böyle şeyler hissettiğini e, söylemiş e, kişiler olabilir. Ve bu birlikteliklerde daha çok, daha çok e, kişinin talebi, isteği aslında kendi istek ve arzuları doğrultusundaki tatmini yönünde bir e, ilişki yaşamış olma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Bazıları e, kadersel, bazıları karmik e, diyebileceğim. Çünkü bu doğrultuda yaşananlardan dolayı bazı kişiler aslında geçmişteki ilişkilerinde de benzer şekilde e, ilişkiler Farklı kişilerde olsa benzer şekilde ilişkiler, sebepsiz ayrılıklar, e, belki çoklu partnerlerin içine karıştığı e, karışık karmaşık ilişkiler yaşamış olabilir. Bunların asıl sebebi kişinin neden böyle ilişkilerin içerisine çekildiği noktasında eğer kendinize spesifik durumu gerçekten öğrenmek ve buranı şifalandırmak, bundan sonraki ilişkilerinizde bu tarz durumlar yaşamak istemiyor iseniz lütfen D M'den ulaşınız ve kendinize özel açılım e, alınız arkadaşlar. Çünkü bu noktada gerçekten şifa çalışılması gereken kişilerin enerjileri şu anda aktif olarak gelmiş görünüyor. En başta da söylediğim gibi birçok arkadaş e, iletişim adımı alacak, iletişim adımı alacak. E, gelen kişi her şeyi geçmişte bırakalım. Bu bizim e, belki de yaşamamız gerekiyordu. Birbirimizin değerini, kıymetini anlamamız için yaşamamız gereken bir durumdu e, diye gelecek olabilir. Her şeyi sıfırlayalım, yeniden başlayalım. E, belki üçüncü kişilerin araya karıştığı ilişkilerde e, sabit partnerine dönen kişiler e, ben dersimi aldım, e, artık senin kıymetini anladım, e, işte bundan sonraki hayatımı sana ve işte varsa çocuklarımıza e, harcayacağım. İşte e, ilişkimiz, evliliğimiz veya yuvamız için e, tekrardan yıkılan bu yuvamızı, tekrardan yıkılan bu yuvamızı tekrardan e, tekrardan e, nasıl diyeyim oluşturmak, eski e, günlerimize kavuşmak için elimden ne gerekiyorsa, e, ne fedakarlık yapmam gerekiyorsa, sen ne istiyorsan onu yapacağım e, şeklinde adımlar alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu adımlarda dedik ya, bazıları kadersel, bazıları da karmik. Karmik olanlar için bakıyorum şimdi. Karmik olanlar için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Demin de açıklamasını yaparken söylediğim üzere hayatınızda geçmişte de buna benzer ilişkilerde, ilişkilerinizde e, aynı kişi değil farklı kişilerle benzer şekilde ilişkiler yaşıyor olmanız, belki evli insanlarla ilişkilerin içerisine çekiliyor olmanız, e, belki e, ilişkilerinizde sebepsiz yere terk ediliyor olmanız, ne olduğunu anlamadan, e, anlamsızca, anlamlandıramadığınız bir şekilde Aslında çok da vericiydiniz. Çok da e, karşınızdaki kişiyi mutlu etmek için elinizden gelen her şeyi yapmıştınız. E, sizle e, onun için güzel bir yuva, güzel bir e, yaşam alanı oluşturmak için elinizden gelenin fazlasını yapmıştınız. E, fakat karşınızdaki kişi bunlarla yetinmeyip sizi e, ortada bıraktı. Bir başka partner tercihi söz konusu oldu. Bir şekilde ilişkiniz sona erdi. Karmik olanlardaki durum şöyle olacak arkadaşlar. Bir yüzleşme durumu söz konusu olacak. Bir yüzleşme durumu söz konusu olacak ve gelen kişi, gelen kişi bakın görüyorsunuz kartları, yüzleşme, mahkeme ve e, gelen kişinin yine amacı e, gittiği yerde artık nereye tercih ettiyse size karşı, gittiği yerde aradığını bulamadığı için veya bir süre sabit partnerini e, rahatlattı, e, bir süre oradaki ilişkiyi düzeltti, şartlarını iyileştirdi, eski konfor alanını sağladı, kendine bir güven sağladı. Tekrar size dönecek ve diyecek ki e, işte e, ya benim sorunlarım vardı, bula bula bula, e, yeniden işte seninle kaldığımız yerden devam edelim. E, İşte ben zaten e, artık boşanmayı da düşünüyorum. Hayatımdaki tek kadın sen olacaksın gibi gibi e, bir takım e, sözlerle e, daha önce kaybettiği konfor alanına geri dönmek ve oradaki gücünü, hakimiyetini yeniden sağlamak isteyecek arkadaşlar. Bu noktada, bu noktada e, bu kişinin, bu kişinin tamamen bu konfor alanını, bu konfor alanını istediği gibi yönetebileceğinden veya e, geldiği zaman sizin onu e, kabul edeceğinizden o kadar emin, o kadar bu konuda özgüvenli, e, size de belki bir takım e, destekleri ve sağladığı e, işte maddesel olur, imkansal olur, bir takım destekleri olmuş olabilir. Bundan kaynaklı da sanki ona mecburmuşsunuz gibi gelip sizin üzerinizde hak ve üstünlük e, kurma e, düşüncesiyle yeniden bir adımı olacak. Arkada kalmış gözü, gözü arkada kalmış. Yani şöyle söyleyeceğim. Yani ben seni hiç unutmadım, hiç aklımdan çıkarmadım. E, ama mecburdum biliyorsun. İşte bir aile hayatım vardı, e, çocuklarım vardı. E, ama zaten ben boşanacağım. Bak boşanmak içinde e, girişimlere başlıyorum. E, çocuklar kötü etkilenmesin diye böyle oldu. Gibi gibi hikayenize göre size karşınızdaki partnerinizin e, söyleyeceği bir takım bahaneler ve e, yalanlarla E, sizi tekrar eski konumunuza getirme ve ilişkinizi daha üst seviyeye çıkarma vaadiyle, ya bak ayrılayım zaten hani senle evleneceğiz bilmem ne gibi vaatlerle sizi yine e, kontrol edebileceği, yönetebileceği, bir taraftan kendi sabit partneriyle olan konforlu hayatına devam edip bir taraftan da sizle istediği gibi yaşayabileceği bir ilişki formatını tekrar kazanmak için elinden geleni yapacak. Elinden geleni ve dilinden geleni yapacak diyeyim arkadaşlar. Çünkü bu konuda ciddi anlamda e, laf, söz, işte spekülasyon olarak e, alabileceksiniz ve e, istediği gibi sizi e, bu konuda e, yönlendirebilecek konuşmalar yapıyor olacak. Bu karmik olandı. Peki siz ne yapmalısınız arkadaşlar bu durumda? Karmik olanlar siz ne yapmalısınız? Şimdi diyor ki arkadaşlar, e, bu kişinin artık iki yüzlü, e, işte bulduğu, bulduğu fırsatları değerlendiren, e, işte flörtöz, e, kadın kız veya işte e, ortam diyeyim, hani karşı taraf için de geçerli olsun, erkekler için de e, düşündüğünüz zaman karşı cins olarak düşünün. E, işte flörtöz insanların olduğu, e, bunlarla hareket edip hayatına işte farklı partnerleri üç alıp yine üçlü ilişkiler yaşayabilecek kişiler olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Yani bu kişilerle e, tamamlanma, dünya evine girme konusuyla ilgili hayalleriniz hep kalp kırıklığıyla sona erer diyor. Bu noktada kendinizi üçlü ilişkiler içerisinden aslında geride bırakıp özgürleştirip başka bir yöne e, gitmeniz, bu tartışmayı, içinde bulunduğunuz bu tartışma, kaos, e, size bir şey kazandırmayan boş mücadeleden uzaklaşıp kendinize yeni bir yön, e, geleceğinize, hayatınıza, ilişki hayatınıza yeni bir yön vermenizi, bu konuda kendinizle gerçek anlamda içinize dönerek yüzleşip e, eğrisiyle doğrusuyla, artısıyla eksisiyle içinde bulunduğunuz durumu gözlemleyip siz evlenmek, bir yuva kurmak ve kendi hayatınızı, kendi düzeninizi sağlamak istiyor iseniz burada kendinizi seçerek Tanrı ile yapacağınız iletişimde kuracağınız bağ da aslında size doğru yol, kalp sesiniz olarak gelecektir arkadaşlar.
Gelemeyenler de D M'den ulaşarak özel açılım alıp kendi yolunu nasıl çizmesi gerektiğiyle ilgili veya ilişkiyle ilgili bütün dinamiklerini sorabilir. Şimdi arkadaşlar, kadersel olanlarda ne olacak diye soruyorum. Kadersel olanlarda. Kadersel olanlarda şöyle arkadaşlar, bir kısmınız, küçük bir kısmınız da olsa bir kısmınız içinde e, şimdi bu kişinin bu kişinin e, mücadele etme, sizi tekrardan hayal ettiğiniz şekilde bir arada olacağınız, belki bir çatı altındaydınız, belki evliydiniz, belki mutlu bir e, geniş bir aileydiniz. Fakat o e, kendi alanına veya başkası yüzünden kendini sizi bu evlilikte yalnız başınıza bırakıp e, gizli saklı bir takım e, iletişimlerle e, kendisini farklı pozisyonlarda, farklı şekillerde e, konumlandırıp farklı ilişkiler yaşayan kişiler de söz konusu. Kadersel olanlardan bahsediyorum. Burada daha çok evli olanların enerjisi geliyor. E, ve evliliği dışında üçüncü ilişki yaşayan kişilerin bir kısmı arkadaşlar, küçük de olsa bir kısmı e, yaptığı hatanın farkına varıp, belki evlilik yolundaydınız. Yani hepiniz evli olmayabilirsiniz ama evlilik yolunda, belki söz, belki nişan, ama evlilik yolunda birbirinize verdiğiniz bir söz vardı. Ee, belki parmağınıza yüzüğünüzü taktınız, belki nikah günü aldınız veya alacaktınız. O aşamada biten bir ilişki söz konusu olabilir. Küçük bir kısmınız e, kişi gerçekten e, pişmanlık enerjisiyle gelmek isteği ve arzusu içerisinde bu sefer bu sefer net, kararlı bir adımla gelecek arkadaşlar. Evliydiniz ve evliliğiniz çatırdadı mahkeme sürecinde. Gel nikah tazeleyelim diyecek. Veya nişanlıydınız, ee, işte bir, bir şekilde ayrıldınız evlenemeden, evlilik yolunda bitti. Gel, senden çok pişmanım, çok pişmanım. Bütün yüreğimle sana e, adımımı atıyorum. E, ve hemen hemen e, evlilik yolunda ilerleyelim. Ben sensiz uyku uyuyamıyorum artık. Sen Tanrı'nın bana sunduğu bir lütuftun ama ben senin kıymetini bilemedim. Seni ve kendi hayatımı alaşağı ettim, ters yüz ettim diye Pişmanlık enerjisiyle net bir adımla gelecek arkadaşlar. Ama dediğim gibi küçük bir kısmınız için şu anda bu bölüm hala hareket etmemiş, hala iletişim kurmamış veya iletişimi tamamen kapalı olan bir kesim olabilir. Kişi şu anda nasıl bir eylem, nasıl bir hareket planlamalı ki onu reddedemeyeceğiniz şekilde hayatınıza girsin ve güç sağlasın. Daha çok ateş grubu ağırlıklı veya şöyle söyleyeceğim, öyle ateşli, öyle kararlı, öyle net adımlarla gelecek ki bir ateş enerjisi burcu etkisiyle gelecek de olabilir bu kişiler. Ve diyecek ki sen benim her şeyimdin, evimdin, yuvamdın, annemdin, işte e, çocuğumdun, bütün alabileceğim sevgilerin kaynağıydın, bolluk bereketin timsaliydin ama ben senin kıymetini bilemedim, ben senin kıymetini bilemedim. Ne olur eski günlerimize geri dönelim, ne olur benim adımımı kabul et ve yeniden birlikte olalım diyecek arkadaşlar. Şimdi ağırlıklı olarak gelen enerji evlilik teması üzerine idi. Evli olanlar, üçüncü kişi etkisiyle evliliği çatırdayanlar, evlilik yolunda ilişkisi sağlam giderken bir anda ne olduğunu anlamadığı şekilde yine üçüncü kişi etkisiyle e, evlilik yolunda ilişkisi bitenler, karmik ve kadersel olanlar. Şimdi meleklerimden, melek kartlarım vasıtasıyla karmik ilişki yaşayanlar için rehber olacak bir mesaj istiyorum. Yenilenme, karmik olanlar için. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirmesi, değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Ben meleklerime de aynı enerjiyle bütünleşmiş melek kartlarıma da çok teşekkür ediyorum. İşte arkadaşlar karmik e, ilişkilerdeki demin de söylediğim arkadaşların bu gelen kişilerin hareketlerini e, hemen e, kanmasınlar, kabul etmesinler. Bu bunların gerçek olup olmadığını değerlendirebilsinler. Özlemle, e, işte o anın enerjisiyle, e, bağımlılık enerjisiyle kabul ederseniz daha büyük problemler, daha büyük travmalarla baş başa kalabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi de kadersel olanlar için arkadaşlar, kadersel olanlar için bir mesaj istiyorum.
Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Şimdi şöyle, e, yaşadıklarından dolayı kadersel olanların da kafaları karışık olabilir. Dolayısıyla gelen kişinin adımında kafaları karışacağı için e, gerçek mi değil mi noktasında ikileme düşebilir, araştırma yapma ihtiyacı duyabilirler. Buraya bir ek kart daha almak istedim. Odaklan, vizyonla hareket et ve bir lider ol, yaratıcı birinden tavsiye. Arkadaşlar, e, o yaratıcı birini rehber olarak kabul ederseniz, böyle bir noktada geldiğinizde bu mesajda size diyor ki rehberinizden, yani size bu açılımla ulaşmaya çalışan kişiden e, kendinize spesifik, durumunuza özel açılım alabilirsiniz. Bir rehberden burada böyle bir durumda kadersel olanlar, kadersel olduğunu düşündüğünüz bir ilişki yaşayanlar, bu söylediğim durumu yaşadığınız noktada kendiniz için bir açılım almanız tavsiye olunuyor arkadaşlar. Tabii ki sizin kararınızdır e, bu durum. Şimdi e, bugünkü videomda e, bu şekildeydi arkadaşlar. Ex'ten next olur mu dedik ama galiba benim en başta söylediğim söz burada yüzde elli elli çalışır gibi görünüyor. Karmik olanlar ve kadersel olanlar olarak geldi enerji. Karmik olanlar dediğim gibi kürkçü şey pardon <laughs> bit pazarında dükkan açabilirler. Kadersel olanlar durumlarını değerlendirip kararlarını verebilirler. Fakat karar veremiyor noktasında bir rehbere ihtiyaç duyduğu noktada D M'den ulaşıp kendine spesifik durumu analiz ettirebilirler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.